Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan Radyo ve Televizyon Üst Kurulu 2025 yılı bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. RTÜK 1994 yılında kurulmuş olup temel amacı halkın doğru, tarafsız ve kaliteli bilgi almasını sağlamak, medya içeriğini denetlemek ve buna uygun bir ortam oluşturmak için kurulmuştur. Anayasamızda belirtildiği üzere RTÜK radyo ve televizyon yayıncılığını denetleyerek özgür ve demokratik bir medya ortamı sağlamakla yükümlüdür. Bu kapsamda RTÜK medya organlarının yayına ilişkin düzenlemeler yapar, yayın ilkelerini belirler ve bu ilkelerin ihlal edilmesini engellemeye çalışır. Kurulun görevleri arasında yayının içeriğini denetlemek, reklamlarını kontrol etmek, medya çalışanlarının etik kurallarına uyup uymadığını gözlemlemek, yayıncılar arasında eşit rekabeti sağlamak ve halkın güvenliğini tehdit eden içeriklere karşı önlem almak yer alır. Bunun yanında RTÜK aynı zamanda yeni medya araçlarının ve dijital platformların düzenlenmesinde de önemli bir rol oynamaktadır. RTÜK medya organlarının faaliyetlerini denetlerken özgürlük ile sorumluluğunu dengelemeyi amaçlar. Medyanın doğru bilgi vermesi, toplumsal huzurun korunması, şiddet, nefret söylemi gibi zararlı içeriklerin engellenmesi RTÜK'ün öncelikleri arasındadır. Bu görevler yalnızca medya düzeni için değil, aynı zamanda toplum sağlığı, eğitim ve demokratik değerlere saygı açısından da büyük önem taşımaktadır. Bu açıdan RTÜK'ümüzün kırmızı çizgileri bellidir. Öncelikle RTÜK'ün görevlerini yerine getirirken en temel amacının topluma doğru, güvenilir ve tarafsız bilgiye erişimi sağlamak olduğunu vurgulamak isterim. Medya toplumu bilgilendiren, eğiten ve yönlendiren bir güçtür. Ancak bu gücü kötüye kullanılması, halkın manipüle edilmesi, doğru bilgiye ulaşılması ve her türlü yanıltıcı içerikten korunması için etkin bir denetim gereklidir. RTÜK işte tam bu noktada devreye girerek medya ortamını denetler ve halkın çıkarlarını korur. RTÜK, Türk aile yapısının teminatı olan 6112 sayılı yasanın koruyucu kalkanı altında medya alanında milli güvenlikten taviz vermeyip çocuk, kadın, yaşlı ve engellilere pozitif ayrımcılık yaparak toplumsal ve kültürel değerlerimizi koruma görevini sürdürmektedir. Burada özellikle aile konusunda altını çizerek ayrı bir başlık açmak istiyorum. Bu bağlamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın aileye verdiği önemin altını çizmek çok anlamlı ve gereklidir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan uzun yıllardır Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri, mazlum milletlerin umudu ve Türkiye lideri olarak aile kurumunun sadece bireyler için değil, toplumun temel yapısı ve ülkenin geleceği için de nedenli önemli olduğunu dile getirmiştir. Ailenin sağlıklı toplumların temel yapı taşı olduğunu her fırsatta vurgulamış ve bunun için somut adımlar atmıştır. Aile kurumu toplumumuzun çekirdeğidir. Gelecek sağlıklı nesiller güçlü aile kurumunu muhafaza eden toplumumuzdan yetişecektir. Son dönemde dizilerin, televizyon programlarının aile ile birlikte dini değerlerimizi hedef aldığını görmekteyiz. Dizi filmlerde gayrimeşru ilişkiler, Aile kurumuna aleni olarak hedef almaktadır. Çarpık ilişkiler normalmiş gibi resmedilmektedir. Ayrıca muhafazakar vatandaşlarımıza ahlaksızca saldırılmaktadır. Yayınlar yoluyla bir aşağılama kampanyası yürütülmektedir. İşte rtük bu oyunları boşa çıkartmak için görevinin başındadır. Diziler marifetiyle ortaya konulan bu menfur algı operasyonlarını rtük aldığı kararlarla yerle bir etmektedir. Rtük aile kurumunu tahrip etmeye çalışan odaklara kıyasıya mücadele etmektedir. Üst kurul belli toplum kesimlerimizi tahkir eden yayınları önleme konusunda çok ama çok duyarlıdır, kararlıdır ve başarılıdır. Velhasıl radyo ve televizyon üst kurulumuzun milli ve manevi değerlerimizi koruması için görevini bir hakkın yerine getirdiğini görmekteyiz. Milletimizin kürsüsünden rtük Başkanımız başta olmak üzere rtük üyeleri ve çalışanlarını tebrik etmek istiyorum. Bizler de parlamentoda kendilerine son derece destek vermeye devam edeceğiz. Sonuç olarak 2025 yılı rtük bütçesi medya düzenlenmesinin daha etkin bir biçimde yapılabilmesi, dijital medya üzerindeki denetimlerin güçlendirilmesi ve toplumun güvenli bir bilgiye erişiminin sağlanması adına kritik öneme sahiptir. Bu bütçe sadece rtük için değil, aynı zamanda halkımızın medya özgürlüğü ve doğru bilgi alma açısından da önemli bir fırsattır. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
İzmir Milletvekili Sayın Yaşar Kırkpınar. Buyurun Sayın.